Hazırsan kayıttayız.
Şiilik içerisinde İsmaililik'in yeri nedir ve muhalefet yöntemleri nelerdir?
Şimdi <sighs> İsmaililik ana akım İslam'a muhalif konumda yer almaktadır. Ana akım İslam derken e, bunu Sünnilik olarak da nitelendirebiliriz, Sünni yönelim olarak nitelendirebiliriz. E, ve tanınırlıklarının e, diğer bir e, özelliği de bu muhalif yöntemleri, e, özellikle Nizari İsmaillerinden bahsediyorum, şiddet eylemleriyle e, ortaya koymalarıdır. Yani muhalefet yöneliminin e, siyasal e, erk e, ile hareket etmesi burada söz konusu. Sadece ilmi, itikadi veya mezhepsel bir muhalefet değil. Eyleme dökülmüş, e, eylemler sonucunda şiddet kullanılmış bir muhalefet. E, tabii bu Orta Çağ için geçerli. Nizari İsmailileri halen e, mevcut bir mezheptir. Hatta İsna Aşeri, yani on iki imamcılıktan sonra Şiiliğin en e, geniş e, mezhebidir İsmaililik. Bugün hala imamları, kırk dokuzuncu imamları e, Kerim Ağahan, e, Hazar İmam Ağahan e, hala başlarındadır. Peki e, bu muhalefeti anlatabilmek için neye bakmamız lazım? Tabii ki Şiiliğe bakmamız lazım. Şiiliğin e, nasıl ortaya çıktığına, Şiiliğin karakteristiğine bakmamız lazım. E, Şiilik diye adlandırdığımız e, yönelim, yol e, esasında e, Arap Yarımadası'nda e, devletleşen e, bir dinin, devletleşen bir dinin, yani siyasallaşan bir e, dinin e, içerisindeki liderlik anlaşmazlığı nedeniyle ortaya çıkan bir durumdur. Ancak bu kadar basite indirgemek tabii ki oldukça yanlış olacaktır. Pek çok e, varyasyonu, pek çok değişkeni olan bir süreç sonucunda e, Şiilik karakteristiğine e, ulaşılmıştır ve halen e, çeşitli varyasyonları yaşanmaktadır. E, Şiilik esasında Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra ortada e, ortaya çıkan bir lider anlayışının, lider e, ihtiyacının e, karşılanması süreciyle e, temellenmiştir. E, bildiğimiz üzere dört halife devri, e, yani Hazreti Ebubekir, e, Hazreti Ömer, Hazreti e, Osman ve Hazreti Ali olarak e, geçen bu süreçte e, öncelikle daha tabii Arap e, kültürel e, yaklaşıma uygun olarak en yaşlının, en bilgenin, e, pek çok e, antropolojik e, yaklaşımda zaten e, insan toplulukları arasında en yaşlının ve en yetkin olanın e, idarede bulunmasını destekler. Bu insanın kültürel bir e, değişmezlerinden bir tanesi. E, bu şekilde e, Ebu Bekir'in halife seçilmesi en yaşlı ve en yetkin kişi olarak e, pek bir soruna neden olmamıştır. Ancak daha sonrasında e, Hazreti Ömer e, Halife e, seçildiği zaman İslam devleti Arap Yarımadası'nın dışarısına taşmıştır fetihler yoluyla. Bu daha sonra Şiiliğin gelişiminde çok kilit bir rol oynayacaktır. Çünkü Arap olmayan kavimlerin, toplulukların İslam devleti e, çatısı altına alınması e, gitgide Arap e, toplumunu bir azınlık konumuna düşürmekte. Çoğunluğu ise e, sonradan Müslüman olmuş e, ve Arapların da bu e, şeyden dolayı, e, durumdan dolayı mevali olarak isimlendirdikleri e, topluluklar tarafından çoğunluğun e, çoğunluk olması neden olmuştur toplulukların. E, işte Mısır'ın alınması, özellikle İran coğrafyası, diğer e, Berberiler, e, genel itibariyle Aramiler hep mevali olarak adlandırılmıştır. E, Hazreti Ömer devrinde genişleyen topraklar ve yeniden işin içerisine e, giren bu farklı etnik unsurlar, farklı yapılan e, yapılanmalara neden olmuştur. Hazreti Osman döneminde ise e, Hazreti Ömer e, bir suikastle öldürüldükten sonra Hazreti Osman döneminde e, Hazreti Osman'ın e, ailevi bağları olan e, Emeviler olarak adlandırılan Ümeyyeoğulları e, sülalesi e, Hazreti Osman döneminde sanki belirli kaynaklarda aktarıldığına göre diyelim daha doğrusu e, is, e, bu durumu istismar eden, e, kendilerine çıkar sağlayan bir yapı sergilemiş gibi yansıtılmaktadır İslam tarihinde. Örneğin e, tabii bu İslam tarihinin bakış açıları, yazarın bakış açısı, tarihi nasıl yorumladığı, insan süzgecinden tarihin nasıl geçtiğiyle alakalı bir durum olsa da e, Hazreti Osman'ın e, belirli devlet kurumlarına, valiliklere, e, yerel yönetimlere veya işte ordu ile ilgili e, bürokratik veya askeri e, mevkilere kendi akrabalarını, özellikle Ümeyyeoğullarından geçirmesi ve bir kısım e, Müslümanın da bu durumu adaletsiz, sosyal bir adaletsizlik olarak görmesi e, kıvılcımdan ortaya çıkmıştır. Bu kıvılcım e, Hazreti Osman'ın öldürülmesi ardından etkiye tepkiye tepki e, yaratmıştır. Yani şöyle anlatabiliriz. E, bu muhalifler, Hazreti Osman'ın döneminde yapıldığı rivayet edilen bu e, değişikliklere muhalif olan kesim, Hazreti Muhammed'in soyundan gelen, daha doğrusu onun amcasının oğlu olan, daha sonra kızı Fatıma ile evlenerek e, damadı konumuna gelen e, Hazreti Ali'nin etrafında toplanmışlar ve Hazreti Ali'yi e, bu hilafet, yani peygamberin ardıldığı, e, İslam dininin e, yeryüzündeki e, dini ve idari önderi konumuna uygun bulmuşlardır. Bu tarafgirlik daha önce dediğim gibi etkiye tepkiye tepki yaratarak ha, e, Hazreti Osman'ın öldürülmesinden sonra sanki bu, bu durumun e, içinde Hazreti Ali taraftarlarının ve Hazreti Ali'nin e, bir payı varmış gibi e, anlaşılmasını ve bu böyle bir e, inanca sahip bir başka bir karşı topluluk, muhalefete muhalefet e, yaratılması neden olmuştur. Bu ayrım e, gitgide Şiilik içerisinde bir karakteristik kazanmaktadır. E, Hazreti Ali'nin de daha sonrasında tabii pek çok işte e, Cemel vakası veya Gadir Hum e, gibi mihenk taşı gibi anlaşılacak pek çok olayı bir kenara bırakırsak konumuz açısından e, Hazreti Ali'nin bir harici tarafından öldürülmesiyle e, doruk noktasına ulaşacaktır. Zira ortada bu sefer çok ciddi bir e, ardıl sorunu ortaya çıkacaktır. İlk önce bu ardıllık meselesine Hazreti Ali'nin e, oğlu Hazreti Hasan e, son verecek gibi gözükmektedir. Hazreti Hasan'ın e, halifeliği e, kısa sürerek kendi rızasıyla bütün yetkilerini, e, rızası tabi tartışılır bir konudur, bütün yetkilerini Emevilere, e, Ümeyye'ye e, devretmesi ve Emeviliğin e, artık bir belki İslam'da bir soy oluşturma denemesi diyebiliriz buna. Soy oluşturma denemesi olarak belki bir hanedanlık daha önce daha sonra e, göreceğimiz şekilde e, babadan oğula geçen bir hilafet anlayışı artık söz konusudur. Seçilme e, kısmı işin içinden artık çıkmıştır. Neden olacaktır? Dolayısıyla Emevilerin öncelikle hilafete ardından da mülke sahip olmasıyla e, ki mülke sahip olmaları zaten ilahi bir kavramın çok daha dünyevi bir hale sokulmasıdır. Bu da ayrıca bir muhalefetle karşılanacaktır zaten İslam toplumu içerisinde bazı topluluklar e, ve önde gelen kişiler tarafından neden olacaktır ve dolayısıyla Şiilik karakteristiğini artık e, Şiatül Ali, yani Ali'nin e, yolu veya Ali'nin yandaşları diye nasıl çevirmek isterseniz çevirebilirsiniz. Bir tanesi <laughs> mermer çevirisidir. Diğerisi de e, daha böyle kazandığı anlamla alakalı bir çeviridir. E, adanılan bir e, yönelime doğru ilerleyecektir. İsmaililik, Hazreti Ali taraftarlarının daha sonrasında Emevilere karşı gösterdikleri mücadele içerisinde mesela e, Muhtar es-Sakafi e, önemli bir figürdür. E, ilk Şii önderlerinden bir tanesidir kendisi. Büyük bir e, pro, e, yani dava adamıdır kendisi. Yani provokasyon demeyelim buna ama iyi bir propagandacıdır. Özellikle Mevali kesimin. Bu arada Mevali'nin de kısaca bilgisini verelim. Mevali e, Doğuştan herhangi bir Arap topluluğuna ait olmayan Müslüman kişilerin e, bir Arap topluluğuna, bir kabilesine daha doğrusu bağlı olarak, yani bu atıfla adlandırılarak e, Müslümanların, Müslümanlıklarının geçerli kılınması e, anlayışına sahip bir bakış açısıdır ve bu bir tebaa anlayışı yaratmıştır. Yani Arap yönetici kısım e, azınlığa düştüğü anda çoğunlukta kalan mevali kısım bir tebaa haline gelmiştir. Tebaa şeklinde bakılmaya başlamıştır ki bu da daha önce belirttiğimiz gibi Emevilerin bu işe dünyevi bakmalarıyla alakalıdır. Bu kısmın muhalefeti gitgide e, ortaya çıkmakta, sertleşmekte ve güç kazanmaktadır. Mevaliler, Muhtar Es-Sekafi'nin e, örgütçülüğünde lider olarak Muhtar Es-Sekafi'nin belirlediği ve e, tabi daha sonra e, Kerbela olayında e, Hazreti Hüseyin'in öldürülmesi ve onun e, aile e, şeyinden, evinden yetmiş iki kişinin, yani aslında Hazreti Muhammed'in soyundan e, kişilerin tamamen ortadan kaldırılması Emeviler tarafından e, büyük bir şehadet e, inancını da muhalefete ekleyecektir. E, onun hayatta kalan oğlu e, Ebu Hanefiye'ye isnat ederek liderliği e, bir hareket başlatmıştır. Bu hareket artık örgütlü, Emevilerin karşısında duran, e, çeşitli eylemlerde bulunan, bir hak iddia eden konuma gelecektir. Ancak Muhtar Es-Sekafi e, bir şekilde e, ortadan kaldırılmıştır ve mu- e, muhalefet yeniden başsız kalmıştır. Ardından daha sonra göreceğimiz Abbasi hareketi, yani e, işte Muhammed e, Ebu Hanefiye'nin e, kendisinin yetkilerini e, Ebu Abbas'a, Hazreti Muhammed'in amcalarından bir tanesinin soyundan gelen Ebu Abbas'a devretmesiyle e, Abbasi hareketinin de mevalilere, özellikle Horasan hareketine e, sırtını dayayıp, İran menşeili sırtını dayayıp Emevileri neticesinde ortadan kaldıracak süreci başlat, başlatmasıyla, ki bunun önderi de Ebu Müslim'dir, diğer bir e, güçlü propagandacı Şii önder, e, artık iktidarı değiştirebilecek bir muhalefet haline getirmiştir. Burada şöyle bir kırılma yaşanmıştır. Abbasiler sırtlarını dayadıkları Şii hareketinin, Mevali hareketinin daha doğrusu muhalif kanadın e, gücünü iktidar olur olmaz kırmak için Ebu Müslim'i öldürmüşlerdir. Ve e, hareketlerinin temelini oluşturan bu kesime sırtlarını dönmüşlerdir. Dolayısıyla bir kez daha başsız kalan ve bir kez daha e, ezilmiş konumda hisseden muhalif hareket e, daha sonra İsmailler'de e, örneklerini çok net görebileceğimiz sertleşen muhalefet, şiddet içeren muhalefete yönelmişlerdir.